Selam arkadaşlar, ben Hakan. Yalo- Yalova Üniversitesi'nde Kimya Mühendisliği Bölümü öğrencisiyim. Sizlere bölümümden kısaca bahsetmem gerekirse, kimya mühendisliği tanım olarak enerji ve malzemeleri verimli kullanarak üretmek, tasarlamak, taşımak, dönüştürmek için kimyayı, fiziği, biyolojiyi ve ekonomi prensiplerini kullanan mühendisliğin bir dalı. Kimya mühendisleri güvenlik ve tehlike değerlendirmelerinin dışında e, süreç tasarımı ve analizi, modellemesi, kontrol mühendisliği, kimyasal reaksiyon mühendisliği, nükleer mühendislik, biyolojik mühendislik ve işletme talimatları da dahil olmak üzere tesisin tasarımı ve işletmenin pek çok alanında yer alıyor. Eğitim süremiz diğer mühendislik fakültelerinde de olduğu gibi, diğer mühendislik bölümlerinde de olduğu gibi dört yıl sürmekte ve e, puan türümüz sayısal puan türü. Bölümün derslerinden bahsedecek olursam temel fizik, temel matematik, temel kimya derslerinin yanının dışında temel mühendislik dersleri olan termodinamik, akışkanlar mekaniği, yine bizim kimya mühendisi bölümümüzün derslerinden olan analitik kimya gibi derslere, derslerimiz de var. Bu dersler sekiz döneme yayılmış bir şekilde gördüğümüz dersler. Bu dersleri başarıyla verdiğimiz takdirde kimya mühendisliği diploması almaya hak kazanıyoruz. Kimya mühendisliğinin çalışma alanlarından bahsedecek olursam da laboratuvarda nanoteknoloji ve nano malzemelerin kullanımından tutun, canlı hücreleri, canlı mikroorganizmaları ve enerjiyi yararlı hale, yararlı formata dönüştüren endüstriyel e, işlemlerde değişiklik gösterebiliyor. İş imkanlarına değinecek olursam kimya mühendisliği bölümü diğer mühendislik dallarına göre oldukça geniş bir yelpazeye sahip. Gerek ilaç sektörü, gerek, e, gerek gıda sektörü, gerek savunma, e, boya, hijyen sektörü gibi birçok sektörde iş imkanı bulabiliyor. Buna benzer birçok sektörde iş imkanına sahip olabiliyor. E, bu sektörlerde de kariyerimize devlet kurumlarında devam etmek istiyorsak da K P S S'ye girip devlet kurumlarında da kariyerimize devam edebiliyoruz. Üniversitemden bahsetmem gerekirse e, kampüsümüz şu anda gelişmekte olan bir kampüs. Buna rağmen gerek sosyalleşme alanları açısından gerek ders çalışma alanları açısından oldukça verim alabileceğimiz bir yer. Buraya gelecek olan, bizi tercih edecek olan bütün arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum.